İman edeceksiniz. Ondan sonra وَالنَّبِيِّينَ, nebilere, gelmiş geçmiş ne kadar Nebi Resul varsa hepsine iman edeceksiniz. Ama gel gelelim Resulümüzü reddediyorlar. Aha gece gündüz Kur'an-ı Kerim yakmakla meşguldürler bunlar kafirler. Vallahi sevfe tekunu aleyhim hasreten ve nedameten yevmel kıyame. Gece gündüz bu Kur'an'ı yaksalar Allah'ın mülkünden, Allah'ın şanından zerre kadar eksilmez. Orada ah vah keşke yapmasaydım diyecekler. Ama يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهَهُمْ فِي النَّارِ يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا أَطَعْنَا اللّٰهَ وَأَطَعْنَا الرَّسُولَ. O gün cehennemde yüzleri kuzu gibi çevirecek olanlar, keşke Allah ve Resulüne itaat etseydik. Keşke yakmasaydım, keşke etmeseydim. Ha, Kur'an tutmuş ayağıyla top oynuyor. Iraklı biri ya, İsviçre'de. Tutuyor böyle top oynuyor ayağıyla, yakıyor. Hakaret ediyor, yüzüyor, tükürüyor. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Ondan sonra bu iman edenlerin vasıfları ve âtel mâle alâ hubbihi, çok sevmiş olan mallarından severek verecek. Severek. Mesela yemek yapmışsın evde değil mi? En güzel yemek hangisi? Kebap diyelim evde. Daha yemeden komşularına vereceksin. Yemeden ha. Ya hatun yedik bunlar arttı. Şu komşulara ver dersen bir bakarsın Allah bunu kabul etmez. Niçin? Doyduktan sonra. Severek vereceksin. Severek. Severek zekatını vereceksin. Severek miskinlere yardım edeceksin. Ben bunlara yardım ettiğim zaman mükafatını Allah bana verecek diyeceksin. Böyle ancak. Ve âtel mâle alâ hubbihi. Severek. Çünkü Allah len tenâlul birra hatta tunfikûne mimma tuhibbûn. Elhamdülillah. Gerçek manada sevdiğiniz şeylerden infak etmediğiniz müddetçe iman etmiş olamazsınız. İman etmiş olamazsınız. Ya bir adam var. Çocukları ölmesini ister. Beddua ediyorlar. Niye? Çünkü eve altı ayda bir bir kilo et getirmiyor. Onlar da beddua ediyorlar. Neden? Çünkü miras var ya. Miras var.
Paylaşmak istiyorlar. Ama ilahiye emir. Depremde bütün evler yerle bir. Bütün evler. Çorba kuyruğunda kiracısıyla beraberdi. Ya. Mülk Allah'ındır kardeşler. Mülk Allah'ındır. Biz Allah'ın mülkünde yaşıyoruz. Ondan dolayı malımızın, mülkümüzün kıymetini bilelim. Bilelim ki yarın önümüzde bulalım orada. Evet. O zaman hakkıyla ona iman eden bir kişi malını severek Allah yolunda nedir? İnfak eder. Çünkü dönüş onadır. Ona döneceğiz. Ve bunun mükafatını orada Allah bize verecektir. Başka işte levil kurbe <clears throat> bu maldan kime verecek? Akrabalara ilk önce. Baktım böyle kızın, çocukların muhtaç mı? Onlara önce ver. Depremde oldu gördük. Adamın kızı, oğlu çadırlarda kalıyor. Onlara kızmış. Adam da zengin de zengin. Onlara para vermedi. Yardım etmedi. Sürünüyorlar şimdi şurada burada. Rabbim sabırlar versin. Zor bir şey. Biz de oradan geldik işte. Zor bir şey. Adam bir kuruma altmış yetmiş bin T L yardım yaptı. Ya Müslüman, çocukların daha evladır. Çocukların daha evladır. Devil kurbe. Ya. Ben damada para yediremem. Ya damat kim? Sen kızına veriyorsun. Kızına veriyorsun. Tamam oraya verme demiyoruz, ver ama çocukların daha evladır, akrabaların daha evladır. Onlara ver. Evet. Ondan sonra kime verecek? Vel yetama, yetimlere. Yetimlere. Babası ölmüş onların. Değil mi? Depremden bir çocuk çıktı. Sağa sola bakıyor böyle. Baba, baba bağırıyor. Annesi babası enkazda ölmüş. on yaşındaydı. Baba, baba. Kime baba diyeceğim? Baba bağırıyordu. Vel yetame, miskinler, yetimlere. Tamam mı? Vel mesakin, miskinlere. Miskin kimdir? Kendini geçindirmeyen kimseye. altı yedi tane çocuğu var. Evi kira. <clears throat> Yetiştiremiyor. Verilir. Değil mi? Başka? Vebne sebil.